O gün 1 Mayıs işçi bayramıydı. Kalabalık coşkuyla bağırıyordu. Meydandaki insanların üzerinde markalı kıyafetler, özel tasarımlı tişörtler vardı. Sloganlar tişörtlere baskı yapılmıştı. Hatta bazıları sponsorlu markalardan gelmişti. Sahne kurulmuş, mikrofon başında birileri konuşuyordu. "Bu düzen böyle gitmez. Emekçiye saygı istiyoruz." Tam o sırada arka sokakta küçük bir restoranın mutfağında aşçı Hüseyin ter içindeydi. Bugün fazla sipariş vardı. Çünkü miting alanına yakın her yer tıklım tıklımdı. "İşçi bayramıymış," dedi fısıltıyla. "Biz yine kazan başındayız." Yemekler hazırlandı, paketlendi. Siparişleri alan kuryeler motorlara atladı, miting alanına doğru yola çıktı. Onlar da işçiydi ama kimse onlar için slogan atmıyordu. Saat 3 gibi meydan boşaldı. Ortalık çöp yığınıydı. Hüseyin işini bitirip arka kapıdan dışarı çıktığında yere düşmüş bir pankartı gördü. Eğildi, aldı. Üzerinde yazıyordu: "Her şey işçi için." Güldü. "Her şey ama işçinin kendisi hariç," dedi.